Bebeğin D N A'sı ne durumda?
Analizde hocam hala.
Ne kadar kaldı?
Yaklaşık altı saat hocam.
Maşallah, maşallah.
Aman kızım hoş geldin.
Dudakları tıpkı Sinem'e benziyor değil mi? Sağlıklı olsun da. Görevli sana bir torunu daha oldu.
He oldu vallahi. Esma. Ben size bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben kız torun istiyordum.
Esma mı?
E bu da minik ağa olsun Mehmet Ağa.
Minik hanım ağa.
Hocam, analiz sonuçları.
Bu ne ki şimdi?
Bir şey oldu gene kesin.
Allah'ım sen büyüksün.
Ay yine mi terslik ya? Yine mi terslik? Allah kahretsin.
Hadi gel gel.
Doktor bey, Allah sen doğruyu söyle bir yer. Öleceksek bir sefer ölelim. Ne oldu bu iş?
Bitti ana. Bitti.
Ne bitti?
İyi mi bitti Ali? İyi bitti tabii ya.
İyi bitti Mehmet Ağa. Geçmiş olsun.
Ya hocam bu işin aslı aslanı dedim anlatmaya.
Aslı da astarı da aynı Mehmet Ağa. D N A analiz sonuçlarına göre Mehmetcan'la bebek arasında tam bir uyum var.
Şimdi?
Şimdi sıra geldi ilik nakline.
Yaşayacağım dedi. Kardeşim beni kurtardı dedi.
Yavrum. Ben yaşayacağım oğlum. Ben derim size yaşayacağım diye.
Çözelti hazır.
Hı, güzel. Şöyle, ilik nakli için Mehmetcan'ı hazırlayalım.
Bakarsın bu fidanda kök salar, büyür, böyle kocaman muhteşem bir ağaç olur. Birileri de bu ağacı kim dikti acaba diye sorar. İşte bunun için Mehmetcan, en gencimiz sensin. Ve bu fidanı ben sana emanet ediyorum. Haydi bakalım.
Asansörü tutar mısınız?
Sizi daha da germek istemem ama belki Sinem anlatmıştır. Doku uysa bile iliğin tutup tutmayacağı kesin değil. Mehmetcan'ın bu ameliyatta kurtulma şansı yüzde otuz.
Biliyorum hocam. Anladım ben sizi. Sevinmek için erken diyorsunuz.
Bazen unutuyoruz. Her şey hemen hallolacak gibi geliyor. Sonra istatistikler geliyor aklıma. Oğlumun yaşam şansı bir yüzdeye bağlı. Düşük bir yüzde.
Fark etmez. Değil yüzde otuz, yüzde bir bile olsa Mehmetcan o şansı kullanacak.
Sanki biraz iyi gelmeye başladı ha.
Vallahi mı?
Vallahi ya, sahi diyorum bak.
Hastaneye mi arasak Müzeyyen?
Boş ver. Telaşları vardır şimdi.
Çocukcağız küçük yaşında nelere katlanıyor. Gelsin yine şu mahalleyi birbirine katsın. Sesimizi çıkartırsam adiyim.
Ya öyle deme çocukların yanında canım.
Mehmetcan'a iyilik veriliyormuş bugün.
Ya Mehmetcan kurtulacak değil mi? Kesin iyileşti.
O daha belli değil.
Ya ne zaman belli olacak o zaman?
Belli işte Musti. Daha ne soruyorsan? Aa kurtuldu dünden belli.
Ya ne kızıyorsun?
Çok soru soruyorsan çok.
Çocuklar. Çocuklar. Böyle mi bekleyeceksiniz Mehmetcan'ı? Kavgalı mı görsün sizi?
Ağam.
Maho, notlar yanında mı?
He. Yanımda ağam.
Oku bakayım bir daha.
Ağam sabahtan beri beş defadır okudum.
Bir daha oku, ne olur. Bir defa daha tekrardan oku. İncilerim mi dökülüyor? Akıl mı kaldı bende Deyus?
Tamam ağam, okuyayım. Bebeğin D N A testi doğumdan kırk sekiz saat sonra belli olur. Bu zaten oldu, çizdik. yirmi dört saat uygun iliğin hazırlanması sürer. Bu da oldu, çizdik. Ondan sonra bir hafta bekleyecek. He, bir hafta bekledikten sonra bakacağız yeni kan hücreleri üremeye başlar ise o zaman diyeceğiz ki ilik işe yaramış.
Yani daha bir hafta bekleyeceğiz.
He, bekledik ama öyle bitmeyecek. Sonra üç ay bekleyecek. Üç ay bekleyecek çünkü üç ay bekleyince tekrar kontrol yapacaklar. Kontrole bakacaklar. Kontrol eğer değerleri normalse o zaman diyecekler ki tamam oldu. O zaman biz de bunun üstünü bir güzel çizeceğiz.
Tamam ulan tamam. Tamam hayvan oğlu hayvan. Allah Allah. Yani şimdi ben senin üstünü çizeceğim. Üç ayı düşününce üç asır gibi geliyor. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.